7:14, saat 10.30'da uçağımız var ve tatil bugün başlasın. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Efe, Efe, sen niye burada uyudun oğlum? Ha? Teyzenler yola çıkmışlar. Hadi kalk anneciğim, kalk kalk. Kardeşini gidip uyandırıyorum. Kalk hemen üstünü giyinmeye.
Emir.
Emir.
Bugün tatil günü.
Aa? Evet, bugün tatil günü. Günaydın. <laughs> Anneciğim. Heyecanlı mısın?
Evet.
Gözlerini açar açmaz bugün tatil günü mü dedin sen? Emir abi de uyan. Önce bir yüzünü falan yıkarsan süper olacak. Üstünü giyin sonra ve tatil başlasın. <laughs> Hadi koş abi uyandır koş. Efe hadi oğlum hadi. Anneciğim. Hadi kalk. Ne? Kalkıyor musun? Kalkamıyor musun? Anneciğim teyzenler yolda çıkmışlar bile. Hadi biliyorsun ki normal arkadaşlar normalde saat 10.30'da uçağımız. Saate bakın. Yani 10.30'daki bu uçak için bile bu kadar erken kalkmaz. Uçağın da böyle handikapları var işte. Bir 2-3 saat önceden seni mecburiyetten alıkoyuyor. Hadi kalk. Emir gitti bak hadi. Hadi annem hadi. Geç kalmayalım. Ben de hemen... Evet. Elden gel. Gözlük. Elden gel. Hadi. Oo, giyindiniz mi bakayım bir? Arkadan çok güzel duruyorsunuz ha. Arkadaşlar bu arada Emir'in saçlarıyla ilgili yorum bekliyoruz. Nasıl olmuş sizce? Eski hali mi daha iyi yoksa şu anki hali mi? Bir yorumlara yazın bakalım. Biz de yavaştan yolculuk vlogumuzu başlatmış bulunmaktayız. Hadi bakalım. Oğlum çok mutlu, <laughs> çok heyecanlı.
Değil mi?
Yok ya bisiklete gerek yok. Bakın kim var orada. Karşıda kaşın.
Tatlı ballı minnolar ya bunlar.
Oo dostum, tatil zamanı.
Emir çok çok güzel olmuş saçın. Dur bakayım. Ne kadar yakışıklı olmuşsun Anişko.
Emin senin
<laughs> Eve mi el sallıyorsun?
Oo. Heyecan var mı heyecan?
Evet.
Oy. Neden? Tatil ne ha?
Evet.
Hadi bakalım.
Ne diyor?
Sen de mi bizle geliyorsun teyze bizim arabayla diyor.
Abla çok heyecanlı. Anlatamam sana.
Ne dedin anneanne ne?
Ama burada biraz soğuk ama orada sıcak.
Bugün ilk defa. Yok lan şaka yapıyoruz. Anneanne ilk defa araba sürecek değil mi diyor. <laughs> Ömer'e ne alayım?
Ona da bir tane poğaça.
Ben bunları istiyorum. Efendim canım. Ha.
Sen sade poğaça mı istiyorsun? Tamam.
Emir onlardan yiyor mu? Onlardan istiyorum diyor.
Kıtır poğaça istiyorum diyor. Biliyor demek ki istediğini.
Tamam peki. Peki tamam.
Küçük poğaça.
Sana istersen.
Bana alma, yok ben uçakta yerim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Gözüküsüne gözlük mü? Teyze.
Ya beni sinek ısırdığında sivilce çıkıyor.
Evet bir gördüm yanağında çıkmış bir şey.
Arabaya geçiyoruz.
Tamam takip ediyorum.
Haydi bakalım. Yolculuk başlasın. Bak orada da uçaklar var. Tabii gene göremedik. Israrla uçakları görmeye çalışıyoruz ama. <laughs>
Turkuaz Turko ise diye diyeyim.
Teyzenler arkada geliyorlar bak. Efendim anneciğim.
Oteli merak ediyorum.
İşte gidince göreceğiz anneciğim. <laughs> Var mı sizde çok valiz?
Benim bir tane, onun iki tane.
Bizim iki tane. Onun nasıl tek bir kişi iki tane valizi var?
Ben bilemem.
Hayır. Oh. Hadi gençler. Ama bu T6 mor. Mor asansör.
Morun ortaya giden bir.
9 2'den
Doğru bak, burası da bu otopark iniyor. Gördünüz mü?
İkinci çıkışta.
Duydun mu? İkinci çıkıştanmış. <laughs> Fark ettin mi? Dış hatlara girdik.
Dışarıya geldik.
Sürprizi söyleyeyim mi sana Efe? Antalya'ya gitmiyoruz. Amerika'ya gidiyoruz. <laughs>
Anne şaka mı?
Şaka tabii.
Şaka şaka. Bayağı sıra var ama ben söyleyeyim. Efe ne yapıyorsun oğlum bak.
Bak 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 o koşuyor hemen bak bak Emir'e bak.
Yarış yok. Fark etti. De çabuk geç kalmayalım uçağa.
Anne bak şöyle bana.
Hadi.
Görüşürüz.
Her şeyi hallettik de şu bagajda olmasaydı iyiydi. Arkadaşlar bagaj sınırını geçmişiz.
Bagaj sınırını geçmişiz. Nasıl geçtik onu da anlamadım ama güzel bir kitlediler.
<laughs>
Bir güzel bir kitlediler, bir oturdu üstümüze.
Bak erken geldik, sakin sakin ne güzel. Değil mi anne?
Dünyanın bir müzikal hali var.
Aynen. Erken geldik, iyi oldu.
Erken geldik, sakin daha.
Yok, en azından rahatız.
Sonra koşuyoruz bir de.
Aynen öyle.
Geçen sene koşmuştuk galiba.
<laughs>
Ay gözüm. <laughs> Hadi gelin.
Hani madem yürüyecekler, niye oradan <laughs> yürümüyorlar, binebiliyorlar?
Aslında bu eşyalı olan insanlar için.
Hani şeyde de yürüyen merdivenlerde de öyle yapıyorlar.
Daha hızlı gidiyoruz anne.
Yani madem yürüyeceksin ama normal merdivenden yürü.
<laughs> Efe dikkat et, durduğunda düşersin.
Çok heyecanlılar, farkında mısın? Acayip eğlenceliler şu an.
Oğlum bir anda durduğunda düşersiniz. Bu hızlı, hızınızı alamazsınız.
Yürü yürü. Nasıl?
Anne yanlış söyledin, 36 dakika var.
Hayır dostum buradan mı? Bak onun içine gideceğiz şuradan tünelden.
Havuz. Çok almadım.
Ya şu deniz mi gözüküyor? Bana mı öyle geliyor? Dağ falan mı orası?
Evet evet. Yok yok, deniz görünüyor aynen.
Yoksa dağ falan mı?
Yo, Kemerburgaz'dan Sarıyer'in o taraf çok rahat, çok yakın diyorlardı herhalde, onunla ilgili.
Uçaktaki türbülansta çok sallanacak mıyız?
Anneciğim her uçakta türbülans olmuyor ki, bazen oluyor. Genelde de kötü havalarda oluyor ya.
Hava çok iyi şu an.
Ha?
Hava iyi şu an.
İyi. Korkuyor musun şu an? Ciddi misin? Neden?
Bilmiyorum. Geçen sene hiç böyle değildi. Abi niye bağırıyorsunuz?
Evet biraz soğuk ya.
Ben korkuyorum, yemin ederim.
Korkma. Tamam, üçünüz oturun yan yana. Aha, ben de oraya oturayım. Ne oldu?
Yer için kavga ediyorlar.
Emir. Filmler çok güzel. Bakalım neler var.
Teyze bunu nasıl takacağım?
Emir kardeş takımı var film.
Var da kulaklık takacak yer bulamıyoruz.
Ben de görmedim, anlamadım kulaklık nereye takılıyor.
Biz mi bulamıyoruz ya?
Aa süper, Rafadan Tayfa var. Buldunuz mu?
Bulamadık. Çok saçma.
Ha?
Bulduk bulduk.
Neredeymiş?
Şu yan taraflarda, şuralarda girişler. Avuk girişleri.
Bak Emir'e bak, hemen kalkmış bile.
Tamam o kadar değil.
Sigara kullanımı yasaktır. Tuvaletlerde duman dedektörü bulunur ve tuvalet içerisinde sigara içmek yasaktır.
Korkuyor mu? Korkuyor musun? Niye oğlum?
Bu kurallara uyulmaması durumunda.
Emir nasıl?
İyi.
Gidiyoruz yavaş yavaş. Korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Ha?
Korkmuyorum.
Korkmuyor musun? Aferin sana. Şimdi biraz hızlandığında belki biraz korkabilirsin ama. Efe? <laughs>
Kapalı kal.
Efe hayır seyrediyor lütfen.
Kapalı kalsın ne olur. Emir şurayı da kapat.
Emir, Efe o seyrediyor.
Tamam kalkınca açar.
Çekil bakayım, çek elini. Emir kapama aşkım. Emir kapama bebeğim. Sen niye korkmazsın ama niye böyle oldun sen ya? Efe sakin ol. Bacağın mı titriyor? Ciddi misin? Ay vallahi gidiyoruz. Şöyle tutayım. Emir ne oldu? Heyecanlandın mı?
Evet.
Hızlanınca korkacak mısın acaba? Korkmayacağım mı?
Ben.
Bak bak bir de abine bak. Bak Allah aşkına bir de abine bak. Tırnaklarını yiyecek neredeyse. Efe'cim oraya bakınca bakmayınca bir şey değişmeyecek ki. Bakmayınca hızlı hissetmeyeceğini mi düşünüyorsun? Bak kalkarken şöyle bir şey olacaksın böyle bir. <laughs> Diye bir şey olacak. Efe kapatma yüzünü. Niye kapatıyorsun? Emir. Emir iyi misin? Bu çocuk adrenalin seviyor net yani. Efe'cim. Ne yapıyorsun Efe ya? Emir'e bak. Emir birazdan uçacaksın. Bekle bak. Ve kalktı. Ve havadayız. İyi misin? <laughs> Kapama kapama aşkım kapama.
Kapat camı kapat camı. Camı kapat camı.
Hayır izin yok.
Yemin ederim camı kapat.
Emir'cim, Emir'cim kapatamayız. Abla dedi ki kapatmasınlar şimdi, tamam mı? Bak bakalım Emir bana.
Gözünü seveyim kapat.
İyisin değil mi?
Allah rızası için kapat.
Efe'cim.
Çok korkuyorum yemin ederim.
<laughs> Korkacak bir şey yok. Allah.
Gözünü seveyim kapat. Allah'ın rızası.
Efe tamam sakin
Efe neden yemiyor?
Midesi bulanıyor. Emir yiyor. Aa. Esra. <laughs> Emir bak bulutların üstündeyiz. Nasıl?
Güzel.
İniyoruz, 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 iniyoruz. Ve in. Wow.
Ne oldu öyle?
Bir şey olmadı.
Ne oluyor?
Korkma, korkma, korkma.
Ne oluyor?
Ya bir şey olmadı. Sert indi biraz sadece. Sert iniş yaptı. Herkes korktu biraz.
Yavaşlamıyor.
Yavaşlayacak, yavaşlayacak. Korkma, yavaşlayacak. Bir şey yok. Biraz sert bir iniş oldu sadece. Şükür tam anlamıyla inebildik.
Bir şey olmadı ki.
Yok ama biraz korktuk galiba. Böyle herkes korktu aslında.
Deprem olmuş gibi.
<laughs> Deprem olmuş gibiydi değil mi? Sert iniş yaptık galiba birazcık.
Ama aslında uçaklar yumuşak iniş yaparlar.
Evet, daha yumuşak da yapabilirler ama bu birazcık sert oldu. Neyse ki geldik sayılır. Birazdan duracak tamamen.
Ben uçak ne zaman duracak ki?
Ne?
Uçak ne zaman kalkacak?
Birazdan duracak. Sert indik ha.
Midem. Vallahi öyle.
Efe şimdiden dönüşü düşünüyor. Dönüşte öyle iner miyiz diyor.
Arkadaşlar midem <laughs> bulandığı için ben çekemedim. Tabii biraz çekti ama o da tam o iniş anında korktuğu için o da bıraktı.
İniş anında benim telefon elimden kaydı.
Bıraktın değil mi?
Bıraktım, ben de korkuyorum ha.
Vallahi ben de korktum ama ben tahmin ettim biliyor musun? Çok fazla Efe türbülans türbülans diyordun, girdi arada türbülansa. Oğlum bence sen iyi şeyler düşün. Anladın? Yakma bizi Efe, gerek yok.
45 dakika daha bekleyeceğiz havuz için. Hatta ne 45'i, 2 saat falan.
Ya biraz beklersin çünkü gittik mi hemen odada mayon çantanda değil. Değil mi? <laughs> Valizin biri yok.
Benimki de yok.
Nerede? Kulakların geçti mi?
Geçti.
Benim hala sağ tarafta var tıkanıklık ve ağrı yapıyor.
Hala içimde korku var.
En nefret ettiğim... Niye?
Dönüşte ya bu kadar kötü olursa?
Oğlum dönüşü mü düşünüyorsun şimdiden? Daha kaç gün buradayız?
Kaç gün?
6.
Bugünle beraber 7 mi oluyor?
Evet.
Peki akşam mı döneceğiz, sabah mı?
Akşam döneceğiz.
Nasıl? Kaç gibi?
Yani gece yolculuğu yapacağız.
Ya hadi ya.
Vallahi billahi.
Merak etme, Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar şu an bekliyoruz bizim.
Yine bir gazimiz var.
Yine bir valizimiz <laughs> kırıldı. O valizin benzerini şimdi verecekler bize. Burası daha mı sıcak Bodrum'dan, bana mı öyle geldi?
Vallahi bilmiyorum. Benim arkadaşlar buranın çok sıcak olduğunu söylediler. Bu tarafta olanlar ama burası çok sıcak dediler.
Yüzüme buram buram şey geliyor ya.
39 derece diyorlardı.
Yandık eyvah eyvah.
Urfa, Diyarbakır ve Antalya 39 derece.
Binin anneciğim.
Ama var galiba burada. Çıkarken başkaları da Arapça konuşuyordu.
Ha, Mardin'de mi var?
Evet, Mardinler'de.
Olabilir.
Oğlum benim. Bu minnoşum, bu pittoşum, puttoşum. Puto puto, minno da minno.
Bu da yeni bestesi.
Bu da yeni beste. <laughs>
Uyandınız mı Efe Bey? Geldik. Sonunda.
Dayanamayacağım.
Ha?
<laughs> Cebelleşiyorum yerimde. Kafamı koysam gideceğim.
Geldik sonunda.
Senin nasıl?
Göreceğiz, bilmiyoruz daha nasıl. Ben de bilmiyorum. Antalya fazla sıcak bir Efe sanki. Oo, dağa bak, şu dağa bak. Burası serin şu an.
Odaları merak ediyorum.
<laughs> Keşfetmemizi bekleyen koca bir otel var.
Anne açım, havuza gitmek istiyorum.
Daha odalarımız hazır değilmiş ama üzgünüm.
Mayoları versen bize olur.
Mayoları da veremem çünkü daha eşyalar gitmedi odaya. Uyumuş. Abla. <laughs> Abla her yerde yatamazsın abla. Yatılmaz her yerde. Hadi yemeğe gidelim, yürü.
Hadi yemek.
Ne oldu şimdi?
Odalar daha hazır değil. Hazır olunca haber verecekler. Hadi anneciğim kalk.
Ben bilmiyorum ben.
Arkadaşlar bizim zorlu bir <laughs> yolculuk vlog oldu bu seferki.
Evet.
Uçak Efe'yi biraz fazla korkuttu. Ama güzel bir yol.
Sanki sen hiç korkmadın.
Ben de korktum, korkmadım mı diyorum. Ama güzel bir gündü yine de.
Şimdi oteli keşfetme zamanı, onu da sizinle inşallah paylaşacağız. Bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teyze neyse.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
<laughs> Sizleri çok severiz.
<laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar.